Parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi hem etken hem de geçişsiz bir eylemdir? Arkadaşlar, etken eylemlerde ıl, ın, ış veya laş dediğimiz çatı eklerinden hiçbiri yoktur. Bu eklerin ilk üçü fiilden fiil yapım ekidir. Laş eki ise isimden fiil yapım ekidir. Etken eylemlerin yüklem olduğu cümlelerin özneleri gerçek öznedir. Edilgen eylemlerde ise ıl veya ın dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden biri mutlaka vardır. Bu eylemlerin yüklem olduğu cümlelerin özneleri sözde öznedir. Ayrıca nesne alabilen fiillere geçişli fiil, nesne alamayan fiillere ise geçişsiz fiil denir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Etkiler fiili birinci cümlenin yüklemidir. Etkileyen ne? Ana dil eğitimi, bu ifade cümlenin öznesidir. Neyi etkiler? Bireylerin zihinsel ve duyuşsal gelişimlerini. Yükleme sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla burası nesnedir. Yani bu cümlenin yüklemi geçişli bir fiildir. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. İkinci cümledeki bilinmektedir fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne bilinmektedir? Ana diline hakim olan bireylerin iletişim becerilerinin çok gelişmiş olduğu. Buranın tamamı cümlenin öznesidir. Ancak bilme eylemini burada gerçekleştiren belli değildir. Dolayısıyla bu özne sözde öznedir. Zaten bu eylem de arkadaşlar bilmekten bilinmek olmuştur. Yani edilgenlik ekini alıp edilgen olmuştur. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. Üçüncü cümledeki gerekir fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne gerekir? Bireylere düzenli okuma alışkanlığının kazandırılması, buranın tamamı cümlenin öznesidir. Neden gerekir? Bundan dolayı burası da zarf tümlecidir. Arkadaşlar gerekmek fiilinde sadece ır dediğimiz geniş zaman eki var. Yani ıl, ın, ış veya laş dediğimiz çatı eklerinden hiçbiri yok. Dolayısıyla bu eylem etken çatılıdır. Ayrıca bu cümlede nesne olmadığı için bu eylem aynı zamanda geçişsizdir. Bu nedenle bizim cevabımız üç numaralı cümle, yani C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. Dördüncü cümledeki kabul edilir fiili bu cümlenin yüklemidir. Kabul edilen ne? Çocukluk, bu ifade cümlenin öznesidir. Ancak kabul edenler belli olmadığı için buradaki özne sözde öznedir. Zaten bu eylem de arkadaşlar kabul etmekten kabul edilmek olmuştur. Yani edilgenlik ekini almıştır. Dolayısıyla bu edilgen çatılı bir eylemdir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Beşinci cümledeki sağlamalıdır fiili bu cümlenin yüklemidir. Sağlayan kim? Aileler ve öğretmenler. Bu ifade cümlenin öznesidir. Ne sağlamalıdır? Verimli bir çalışma ortamı. Burası cümlenin belirtisiz nesnesidir. Çünkü özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur.
Dolayısıyla bu eylem arkadaşlar nesnesi olduğu için geçişlidir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.